İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren konuşmalar. Size kan, meşakkat, gözyaşı ve terden başka bir şey vaat etmiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman tehdidi altındaki İngiltere'de başbakanlığa getirilen Churchill kabinesini kurduktan 3 gün sonra Avam Kamarası'nda kısa bir konuşma yaptı. Bu konuşma dünya tarihine damgasını vurdu. İşte o konuşma.
Tarihteki en büyük savaşlardan birinin hazırlık aşamasında olduğumuzu, Norveç ve Hollanda'da birçok mevkide harekat halinde bulunduğumuzu, Akdeniz'de hazırlıklı olmamız gerektiğini, hava savaşının aralıksız devam ettiğini ve burada, yurtta birçok hazırlık yapılması gerektiğini unutmamalıyız.
We shall prove ourselves once more able to defend our island home, to ride out the storm of war, and to outlive the menace of tyranny, if necessary for years. If necessary.
Bu kriz anında bugün Avam Kamarası'na hitaben uzun uzun konuşmadığım için affedileceğimi umuyorum. Hükümete girmiş olanlara söylediğim gibi Avam Kamarası'na da şunu söyleyeceğim. Size kan, meşakkat, gözyaşı ve terden başka bir şey vaat etmiyorum. Önümüzde en ağır cinsinden bir çile uzanmaktadır. Önümüzde mücadele ve acıyla dolu birçok ay, birçok uzun ay vardır. Amacınız nedir diye soruyorsunuz, tek kelimeyle cevap verebilirim. Zafer, her ne pahasına olursa olsun zafer, bütün dehşete rağmen zafer, oraya giden yol ne kadar zorlu ve ne kadar uzun olursa olsun zafer, çünkü zafer olmazsa ayakta kalamayız. Bunu herkes anlasın. Aksi takdirde Britanya İmparatorluğu ayakta kalamaz, Britanya İmparatorluğu'nun temsil ettiği hiçbir şey ayakta kalamaz, çağlar boyunca insanlığı hedefine doğru ileri götürmüş olan itici güçlerin hiçbiri ayakta kalamaz. Ama ben görevimi canlılık ve umut içinde üstleniyorum. Davamız insanlığa başarısızlığının acısını tattırmayacaktır. Böyle bir zamanda herkesten yardım talep etme hakkını görüyorum kendimde ve diyorum ki, öyleyse gelin güçlerimizi birleştirerek ileri atılalım.